üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi abone özel trenli bir yol yaptık arkadaşlar. Yanımda Minecraft Master var. Yani Selim var arkadaşlar. Namı değer.
Burada olmak büyük bir zevk.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ve burayı aslında üç kişi yaptık ama ayrılanlar oldu. Öyle diyeyim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Selim gitme gitme. Şimdi gideceğiz zaten birazdan. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. E, map'te bazı yerler çok detaylı. Maden tarafları filan arkadaşlar. Ondan dolayı e, onun da videosunu, detaylarını sonraki videolarda çekeceğiz değil mi Selim? Yani inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman
Arkadaşlar bilerek böyle yaptım, daha havalı olacak çünkü. Anlayacaksınız.
Selim ilk önce ben bir gitsem olur mu? Ya da sen git sen, tamam sen git. Misafirsin. Hadi git. Yaptın Selim.
Heh.
Evet arkadaşlar şöyle.
Uy, mükemmel bir şey.
Ve arkadaşlar ben de sürüyorum. Allah bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uğraştık. Şurada manzaralar var. Tabi burada çok detaylı yerler var. Yani şimdi gelemedik. Bakın arkadaşlar çok uğraştık. Şurada Nether portal var. Görebilen var mı bilmiyorum. Detay o da. Ha şöyle. Heh. Arkadaşlar bazı yerlerde V'ye basmanız lazım. Batıyor çünkü. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurada Nether portalı var. Ee, dağ var. Bak mesela burada. Evet arkadaşlar asıl detay.
Orada çok hızlıyım.
Bakın arkadaşlar şurası gitti zaten. Burada madenler var. Ve böylece arkadaşlar gidiyoruz. Ve hop güm. Evet arkadaşlar burada da abone olan herkese teşekkürler. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Bana abone olan herkese ben teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar bir ters yön bakalım merak edenler için. Ters gidelim Selim, ters. Selim sen gitseydin dümdüz. Dur. Gidilmiyor mu dümdüz? Arkadaşlar durun.
Ki.
Arkadaşlar bence durun. Heh tamam şimdi olur. Bak Selim aşağı var ya şurada. Gel gel. Bak şurada var ya şurası.
Evet, oradan dolayı gitmiyor.
Aynen orası kıvrılmadı arkadaşlar. Orada bir Minecraft hatası var.
Oraya normal ray koy.
Aa, ben gittim gittim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın yavaş.
Ömer ben şimdi normal rayı koydum. Ömer yine buraya gelsene bir.
Bakın arkadaşlar şurada detay var. Ben geri gidiyorum arkadaşlar. A- Allah. Geri gitsek bir şey olmuyor. Yani bu şekilde.
Ömer burada
Bu arada arkadaşlar şöyle biraz şöyle göstereyim siz anlamayanlar için. Şurada biraz bir detaylar var. Bayağı uğraştı Selim buraya. Selim yaptı burayı bu arada. Yani herkesin emeği var zaten. Onu da söylemek isterim.
Kayra'nın da emeği var arkadaşlar.
Herkesin emeği var dedim ya zaten Selim. Selim geri git, geri gitme.
Ne yapıyorsun ya? Tam gelmiş gibi.
<laughs> Arkadaşlar bildiğiniz troll yaptık. Selim tamam çık.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bir konuşmamı yapamadım. Arkadaşlar bu arada size bir teşekkür mesajım var. Ee, yirmi abone olduk biliyorsunuz. Aslında yirmiyi geçtik. Videoları geç attım biliyorum arkadaşlar. Videoları geç atmamın nedeni de şu. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, vaktim olmadı. Zaten kayıt programları, yani kayıt programında bir sıkıntı, çık sıkıntı çıktı. Ondan dolayı atamadım değil mi Selim? Yani birkaç tane sıkıntı çıktı. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Selim nerede bilmiyorum. Selim gelir misin? Gel. Kapanış yapacağız. Bu arada arkadaşlar neyse bakanı boş verelim. Yıktık zaten map'i. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Selim'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Adı da Minecraft Master. Ben açıklamaya koyarım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.